Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bugün elimizdeki kaynaklar inanılmaz bir şey.
Evet, değil mi?
Sadece bir fikir listesi değil yani. Resmen YouTube algoritmasını çözmek için hazırlanmış böyle e, askeri bir operasyon planı gibi.
Kesinlikle her detayı düşünülmüş.
Aynen. Seslendirme tonundan yapay zeka komutlarına kadar her şey var. Bizim de bu derin dalıştaki görevimiz bu plana bakıp YouTube'da başarının kurallarını anlamaya çalışmak olacak.
Hadi bakalım.
Şimdi kaynaklara baktığımda benim ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. Plan çok doğrudan, hatta biraz acımasız başlıyor. Diyor ki, YouTube videonu önce test eder.
Evet.
Bu çok basit gibi duruyor ama aslında çoğu içerik üreticisinin kaçırdığı bu nokta, değil mi?
Evet, yani videon daha en başta küçük bir sınava giriyor. Aynen öyle. Ama asıl büyüleyici olan bence planın bir sonraki adımda yaptığı vurgu. Üçüncü video şablonunda çok net söylüyor. Algoritma videoyu değil, izleyiciyi ölçer.
Ha, işte orası.
Yani YouTube şunu sormuyor, bu video iyi mi kötü mü? Sorduğu tek şey, insanlar bu videoda kalıyor mu? Ne zaman sıkılıp gidiyorlar?
Test edilen içerik değil, izleyicinin ilgisi yani.
Tam olarak bu. Bütün sistem bu basit prensip üzerine kurulu.
Bir dakika, bu çok çarpıcı bir şey. Çünkü eğer mesele buysa, bu bize yıllardır anlatılan en büyük YouTube efsanelerinden birini resmen yıkıyor.
Abone sayısı meselesi.
Evet, plan açıkça söylüyor, abone sayısı değil, izlenme önemlidir. Peki bu ilgi her şeydir tezi biraz abartılı değil mi sence de?
Aslında hiç değil.
Yani devasa kanallar hala abone olun zile basın diye bağırıyor. Bu plan onların tamamen yanlış yolda olduğunu mu iddia ediyor?
Tam olarak bunu iddia ediyor. Şöyle düşünmek lazım, algoritma vefalı bir şey değil, anlık ilgiye odaklı.
Anladım.
Senin bir milyon abonen olabilir ama yeni videonu ilk gören bin kişi on saniye içinde kapatırsa algoritma o videoyu kalan dokuz yüz doksan dokuz bin kişiye önermeyi bırakabilir.
Vay be.
Ama diyelim ki sadece yüz abonesi olan bir kanal bir video yapıyor ve izleyenler son saniyesine kadar kalıyor. İşte YouTube o videoyu milyonlara gösterebilir.
Her video kendi kaderini kendi çiziyor.
Aynen öyle. Bu yüzden planın ana mottosu ne? Kitleyi tutan kazanır. Mesele pasif bir takipçi listesi değil, aktif bir dikkat süresi yaratmak.
Bu benim YouTube'a bakış açımı tamamen değiştirdi. Savaş abone sayısında değil, her videonun kendi içindeki saniyelerde veriliyor.
Kesinlikle.
Ve bu insani tepkiyi yakalamak için planın ne kadar detaya indiğini de görmek lazım. Sadece ne söyleneceğini değil, nasıl söyleneceğini, hangi yazı tipini kullanacağını bile söylüyor.
Evet, o kısım acayip detaylı.
Mesela bir yerde diyor ki, metin animasyonları typewriter yani daktilo efektiyle değil, fade in ile yani yavaşça belirerek yapılsın.
Bu kadar küçük bir detayın ne önemi olabilir ki?
Aslında çok büyük önemi var. İlk saniyeler kritik demiştik ya.
Evet.
Daktilo efekti harflerin tek tek gelmesiyle okumayı yavaşlatır, dikkatini bir anlığına dağıtır ve o kısacık anda sıkılıp gitme ihtimalini arttırır.
Doğru.
Ama fade-in pürüzsüzdür, anında mesajı alırsın. Her bir mikrosaniye izleyiciyi videoda tutmak için tasarlanmış. Aynı şey sakin ama otoriter ses tonu için de geçerli. Güven veriyor ama yormuyor.
İnanılmaz. Yani bu bir içerik stratejisinden çok bir dikkat mühendisliği projesi.
Tam olarak bu. Bunu daha büyük resme bağlarsak planın bize gösterdiği şey şu. Algoritma öyle karmaşık, gizemli bir canavar değil. Sadece insan davranışını okuyan bir sistem.
Ve ödüllendiren bir sistem.
Aynen. Başarının anahtarı sistemi manipüle etmek değil, insan ilgisini gerçekten yakalayıp sonuna kadar sürdürebilen, pürüzsüz deneyimler tasarlamak. Robotlar değil, insanlar karar veriyor.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu derin dalıştan çıkarken benim aklıma takılan bir soru var. Belki de bu kurallar sadece YouTube için geçerli değildir.
Hmm.
Yani insanların dikkat süresinin bu kadar değerli olduğu bir çağda ilk saniyelerin kritik olduğu ve ilginin her şeyden önce geldiği başka hangi alanlar aklına geliyor? Bir iş görüşmesi, bir sunum, hatta belki de bir ilk buluşma.
Doğru.
Hangisi aslında bir YouTube videosundan o kadar da farklı ki?